Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gökalp'e kışkırtma yapacağız. Ve kışkırtma yapmıyormuş şey yapacağız. Ona böyle korkunç şeyler yapacağız. Ondan sonra onun eşyalarını dağıtacağız arkadaşlar. Ağlayacak mı hiç bilmiyorum. Hadi gelin. Gökalp! Gökalp!
Ne oldu?
Gel videoya başlayacağız.
Ne videosu?
Video çekeceğiz. Öyle challenge'lar falan yapacağız.
Tamam.
Bekle. Tabii kamera ters olmuş. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün videomuzu o anlasın ben bilmiyorum arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar 24 saat vlog çekeceğiz. İlk önce arkadaşlar oyuncaklarımızla başlayalım. Oyuncaklarımızla oynayalım. Ondan sonra terası çıkarız. Terası gösteririz. Balkona falan çıkarız. Hadi gelin benimle. Gel. Evet, bu arada arkadaşlar
Beni de uykudan uyandırdı.
bu arada saat öğlenin 12'si, ay 2'si 3'ü ve uyuyordu. Öğlen uykusuna yatmıştı.
Beni uyandırdı arkadaşlar.
Uyandırdım arkadaşlar.
Ne videosu çekecekse artık.
İşte neyse. Hadi başlayabilir miyiz?
Evet.
Sen bir balkonu hazırla, ben geliyorum.
Ama bana bir şey yapmayacaksın.
Evet. Bir şey yapmayacağım. Sen git hadi.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Balkonda ne yapılacak?
Balkonda öyle bir şeyler yapacağız. Challenge falan. Evet arkadaşlar, kendisi şu an gitti. Ve ben şimdi hemen bir kışkırtma düşünüyorum. Kışkırtmamız ne olabilir arkadaşlar? Oğlum. Arkadaşlar şimdi Gökalp'i böyle sinir edelim. Gökalp işte şöyle falan filan. Let's go buddy. Evet arkadaşlar hazırlamış. Hazırladı mı?
Aha. Bir video hazırladım. Ne biliyor musun? Burası neydi? Çok sıcak. Gerçekten.
Evet.
Son elinizi çeken kazanıyor.
Şöyle.
Arkadaşlar ben şunu tahmin ediyorum. Burası saat 3 gündür, 4 gündür yaklaşık güneş geliyor ve dolayısıyla ne oldu? Çok sıcak. Sıcak yerden son elini çeken kazanıyor arkadaşlar.
Gökalp yalnız ben bunları getirdim.
Ne için?
Öncesine. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte challenge'ımızı yapacağız.
Allah Allah.
Hadi gelin.
Şimdi sizi nasıl bir yere koyacağım hiç bilmiyorum. Buraya iyi olabilir mi? Bizi görebilirler mi buradan Gökhan?
Görüyorum ben.
Evet.
Arkadaşlar bizi görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Şimdi bu sıcak yerden son elini çeken kazanır.
Uf, ayak çok sıcak. Bir dakika, 3, 2, 1.
Arkadaşlar elimiz şu anda resmen yanıyor. Tavada kızarıyor gibi. Çok ağrıyor. Olmaz.
Ödülümüz ne?
Dur onu kararlayalım. Ödül olmasın da ceza olsun arkadaşlar. Kaybedene arkadaşlar bunu size veriyoruz. Ya da
Yorumlara yazın. Yorumlara.
kanal
Kanalımıza abone ve bu sırada biz elim
sizin için o kadar çaba sarf ediyoruz. Şu aşağı butondan lütfen bir abone olmaz mısınız arkadaşlar?
ve zil ding dong ding dong ding dong ding dong ding dong.
İşte çekeyim. Ya olmadı.
Arkadaşlar babam geçti.
Arkadaşlar şimdi
Ben elimi çektim.
arkadaşlar kazanan ben oldum.
Evet.
Şimdi ben o şöyle yapalım. Ben ona bir ceza belirleyeyim.
Cezamız mı?
Ne belirlesek arkadaşlar?
30 saniye boyunca elini şuraya falan.
Evet. Hı hı. Evet. O demin challenge yaptığımız yere 30 saniye boyunca elini yaslayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Yanıyor.
Evet arkadaşlar.
Yes.
30 saniye boyunca elini tutabildi. Biraz zorlansa da.
Arkadaşlar
Şimdi challenge'ımız ne olsun?
ding dong yapmayı, kanala abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapsak arkadaşlar?
Hadi benimle gelin.
Aşağı inemeyiz.
Hadi benimle gelin bakalım.
Biraz şey.
Sen balkonda kal.
Kızım sıcak yiyorsunuz dışarıda.
Öylesine. Teyzem fark ediyordu. Arkadaşlar bakın. Şimdi bir şeyini kesmem.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Gökalp'in ne yapsam ya? Gökalp'in arkadaşlar sesini duyuyor. Gökalp'in oyuncaklarını benim oldu diyeceğim. Arkadaşlar Gökalp'in şöyle madalyası var. Arkadaşlar şu dolapta madalya var, çok güzel. Madalya niye taktı diye kesinlikle soracak o. Ben Gökalp tanıyorum. O yüzden bir tane daha madalyası var. Çok güzel madalyalar var. Benim hiç madalyam olmadı. Ben köy okulunda yaşıyorum. Arkadaşlar bu da böyle çok iyi bir madalya. Bakın. Bu çok güzel oldu da neyse. Evet arkadaşlar şimdi çabuk çok önemli bir konu var. Şimdi Gökalp'in neylerini alacağım? Akıllı saati var arkadaşlar. Akıllı saatini alacağım. Biraz sonra onu buraya çağıracağım. Ve bunların benim olduğunu söyleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar ne var? Bu kadar arkadaşlar. Şimdi Gökalp çağıracağım. Durun bekleyin. Birazdan ben bakacağım. Almayacağım Gökalp almayacağım.
Cidden
Ding dong ding dong ding. Arkadaşlar Gökalp'in burada bu kadar parası var. Tam da göstereyim bu kadar.
Altın.
Bir de altını var arkadaşlar, göstereyim mi?
2 gram.
2 gram altını var. Böyle. Çok güzeller. Arkadaşlar ben şimdi Gökalp çağıracağım, tamam mı? Arkadaşlar şu duvarda Gökalp bir dakika. Şu duvarda biri varmış gibi git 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 diyorum var ya. Ben korkuyorum ki. İşte neyse. Gel bunlar benim oldu artık.
Hayır olamaz böyle bir şey.
Bu madalyalar, bu madalyalar, bu akıllı kulaklık, bu akıllı saat, paralar, altınlar hepsi benim.
Arkadaşlar bunlar benim. Olmaz. Ver şunları bana. Olmaz arkadaş. Abartma.
Hepsi benim.
Al.
Hepsi benim.
Anca bu senin olur.
Bak gramlarım bende. Gramlarım bende. Hepsi benim bunların.
Arkadaşlar almış olduğu paralara bakın yani. Nedir bunlar?
Gramları Gramları var arkadaşlar, hepsi benim. Hepsi.
Öyle bir şey yok.
Hepsi benim değil mi arkadaşlar?
Hayır. Arkadaşlar, eğer kimin olsun siz belirleyin. Eğer Alara'nın olmasını istiyorsanız yorumlara Alara yazın. Benim olmasını istiyor.
Kışkırtma!
Böyle kışkırtma mı olur? Ben de zaten buna pek inanmamıştım ama birazcık yani korkmuştum.
Aynen, hiç inanmadım zaten.
Hayır, onlar senin olmaz. Yani düşünsenize, ben bedava verir miyim onlara?
Let's go back.
Vermem arkadaşlar. Kötü bir kışkırtmaydı bence. Hiç fazla hoşlanmadım.
Let's go.
Siz hoşlandıysanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bye.